Darlık yıllarının bitmesi ve zenginliğin artması. Altın çağdan önceki dönemin bir özelliği, insanların çoğunun büyük geçim sıkıntısı çekmesi, ekonomik zorluklar altında ezilmesidir. Bu dönemde fakirler daha da fakirleşmiş, zenginlerin büyük kısmı bencilliğe kapılmıştır. Ancak bu adaletsiz ve çarpık sistem altın çağıyla son bulacaktır.
İnsanların imanı ve Allah'a olan yakınlığı Mehdi vesilesiyle artacak, sosyal problemler ise Kur'an ahlakı çerçevesinde tek tek çözüme kavuşacaktır. İhtiyaç içinde olana istediğinden kat kat fazlası verilecektir. Peygamber Efendimizin bildirdiği üzere altın çağda insanlar öyle büyük bir bolluk ve bereket içerisinde yaşayacaklardır ki sadaka verilecek insan dahi bulunmayacaktır.
Öyle bir zaman gelecek ki o zamanda kişi ayırdığı altın sadakasıyla taraf taraf dolaşacak ama elinden sadakasını alacak hiçbir fakir kimse bulamayacak. Muhakkak ki o zaman mal çoğalıp su gibi akacak da onu hiçbir kimse tenezzül edip kabul etmeyecektir.